Bizi hem Instagram hesabımızdan hem de YouTube hesabımızdan takip edenler biliyor ki üç haftadan beri karavanımızla birlikte yollardayız. Tamamen karavanımızda yaşıyoruz. Ama bakın biz şimdi ne yapıyoruz? Karavanımızda bütün dolaplarımızı boşalttık. Kıyafetlerimiz hınca hınç doluydu. Şu an epey boş. Banyo dolabımız boş. Mutfağımızdaki bütün gerekli eşyaları aldık. Epey bir boşalttık. Şu anda karavanımızda çatal kaşığımız bile yok. Nevresimlerimiz, havlularımız, aklınıza gelecek ne varsa yaşamak için gerekli olan hepsini aldık. Şimdi onları nereye sığdırdık? Oraya götüreceğim sizi. Bütün eşyalarımızı, kıyafetlerimizi, havlumuz, mutfak eşyamız, banyo eşyamız, her ne varsa aracımıza sığdırdık. Buzdolabımız, seyyar tuvaletimiz, kutularımızda mutfak eşyalarımız, aklınıza gelebilecek her ne varsa hepsi burada. Yalnız şu anda araba öyle bir dolu ki burada İlter arkasını görebilsin diye milimetrik hesaplar yaptık. Neyse ki tepede portbekimiz de var. Onun da içi tamamen dolu ve bundan sonraki evimiz Thule araçüstü çadırımız. Yolun bundan sonrası bizim için çok daha heyecanlı, çok daha maceralı olacak. Biz aşırı heyecanlıyız. Aslında ben bu çekim, e, hazırlık aşamalarını da çekmek istiyordum. Karavandan araca taşınma kısmını, ama o kadar <laughs> zorlayıcı ve yorucuydu ki onlarda çekim yapamadım. Şimdi karavanımızı burada, yine Selanik'te bir kamp alanında bırakıyoruz. Ve yola bütün eşyalarımız ve araçüstü çadırımızla devam ediyoruz. Yolda görüşmek üzere. Evimiz bu defa arkamızda değil sırtımızda. Selanik'ten İgomenitsa'ya doğru yola çıkıyoruz. Selanik-İgomenitsa arası üç yüz elli beş kilometre ve tamamen otoban. İlk gişede bir yirmi euro ödeyerek otobana giriş yapıyoruz. Karavanla yurt dışına çıkış videosunda da belirttiğim gibi Yunanistan'da otobanda çekme karavan için ek ücret alınmıyor. Buna çok özendiğim için tekrar söylemek istedim. Keşke bizde de olsa.
Limana üç buçuk dört saatte varırız diye planlıyoruz. Gece birde Brindisi'ye kalkan feribot var. Bu arada feribot bileti almadık henüz. Bu gece mi gideriz, bir akşam Igoumenitsa'da mı kalırız emin değiliz. Gidince karar veririz diyoruz. Bu geceye bilet bulamazsak yarın gece gideriz. Acelemiz yok. Bir de bileti online kredi kartıyla almak yerine nakit olarak alalım istiyoruz. Kurdaki belirsizlik yeterince can sıkıcı zaten. Bir de değişim ekstraya fazla fazla yansımasın. Yol devam ettikçe üstümüzde kara bulutlar beliriyor. Yanımızda tırlar, üzerimizde kara bulutlarla yola devam ediyoruz. Feribotta tırlarla beraber olacağız, onu biliyoruz. Umarım kara bulutlar bize eşlik etmez.
Son bir saattir sağanak yağmurda gidiyoruz. Bir tünelden çıkıyoruz, diğerine giriyoruz. Enteresan bir yol burası.
Selanik-Igoumenitsa arası otobanda deniz seviyesinden epey yükseliyoruz. O kadar ki bulutların arasından gitmeye başladık. Sağanak yağmur hiç bitmiyor. Selanik'te otuz derecelerde olan sıcaklık bu noktalarda on beş dereceye kadar düştü. Bir tünelden çıkıp diğerine giriyoruz. Hız sınırına dikkat etmeyi asla unutmuyoruz. Bir noktadan sonra saymayı bıraktım. Sanırım elli altmış kadar tünelden geçtik. Artık Igoumenitsa'ya epey yaklaştık. Selanik'ten itibaren altı kez gişe geçtik ve toplam sekiz virgül seksen euro ödedik. Sonunda deniz göründü, bulutlar dağıldı. Denizi görünce heyecanlandık. Bu akşam gitmek istiyoruz. İnşallah bilet buluruz. Limanın yanındaki acentalardan Milano Travel'ı tercih ediyoruz. Bir sebebi yok. Zaten ilk etapta bu gece için yer var mı ve online ile aynı fiyat mı onu kontrol edeceğiz.
Ve evet, online ile aynı fiyat. Üstelik bir de sürprizle karşılaşıyoruz. İlter ve Uras'ın Bulgaristan vatandaşlığı olduğu için ek indirimleri varmış meğer. En düşük iki yüz altmış iki virgül beş euro olarak fiyat hesaplamışken biletlerimizi toplam iki yüz kırk euroya alıyoruz. Biletlerimizi akşam saat yedi gibi aldık. Gemimiz gece saat birde. Limanın ana binasına check-in yaptırmak üzere gidiyoruz. Önce ilk gördüğümüz sıraya giriyoruz. Ancak sonra fark ediyoruz ki bu sıra sadece tırlar içinmiş. Diğer tarafa geçiyoruz ve biletlerimizle birlikte pasaportlarımızı ibraz edip biniş kartlarımızı alıyoruz. Gişedeki görevli hanımefendi bize saat onda aracımızla limana giriş yapmamızı söylüyor. İki buçuk saat kadar zamanımız var. Hemen Igoumenitsa'nın merkezine gidiyoruz. Zaten araçla dört beş dakikalık mesafede. İlk gördüğümüz pizzacıya giriyoruz. Bu arada burası Pizza Chris ve kesinlikle çok tavsiye ederiz. Saatler onu gösteriyor ve biz liman girişindeyiz. Kontrol noktasında polisler hem evrak kontrolü hem araçta detaylı arama yapıyor. Mesela önümüzdeki araçta bidonda kimyasal gibi bir sıvı vardı. Onu döktürüp öyle içeri aldılar. Bizde de kasayı, port bagajı tek tek kontrol ettiler. Tüm kontroller tamamlandı ve limana giriş yaptık. Biletimizi alırken on altı nolu kapıya gitmemiz söylenmişti zaten. Biz kapıya doğru giderken görevli de bizi hangi tarafta sıraya gireceğimiz konusunda bilgilendirdi. sekiz saat sürecek deniz yolculuğuyla bizi İtalya'ya götürecek devasa geminin yanında yerimizi alıyoruz. Geminin motorları çalışıyor. Bacalardan çıkan dumanı görüyoruz. Çok heyecan verici. Biz gemiyi incelerken bir de bakıyoruz ki arkamızda harika bir kafile sıraya giriyor. Gemiyi bırakıp onları incelemeye başlıyoruz. Gemiye binme zamanı geldi. Her tarafımız tırlarla dolu. Biz de bir Türk tırının peşine takılıp gemiye biniyoruz.
Aracımızın seyahat edeceği deke geldiğimizde görevlinin talimatlarına uyarak devam ediyoruz. Fakat bizi bir noktada unuttular sanırım. Geminin sonuna kadar gittik. Diğer tarafa dönmemiz gerekli. Şu anda arkamızda karavan olmadığı için çok mutluyuz. Bu arada son dakikaya kadar acaba karavanla mı gitsek diye düşündük. Ancak camping on board yer bulamadığımız için en başta planladığımız gibi çadırımızla devam ediyoruz. Camping on board biletler çok çabuk tükeniyormuş ve çok önceden alınması gerekiyormuş. Bunu da biletleri aldığımız acentadan öğrendik. yüz seksen derece döndük ve aracımızı yerleştirdik. Araçların durduğu dek çok sıcak ve çok havasız. Düşünün, bir sürü tırın motoru çalışıyor. Burada yürümek yolculuğun en zor kısmı oldu. Çok şükür ki merdivene yakınız ve çabuk çıkabiliyoruz buradan. Güverteye çıkınca burada bir durup temiz havayı içimize çekiyoruz. Geç oldu ama Uras hala kıpır kıpır. Gemi yolculuğu için heyecanlı. Biz de öyle tabii. Dek yediye giriyoruz. Burası restoranın da bulunduğu kat. Çocuk oyun alanları, kasino. Yok artık, piyanist şantör koltuğu bile var. Bulunduğumuz deki keşfedip bir süre restoranda oturduktan sonra gemiye kampımızı kuruyoruz. Evet evet, yanlış görmediniz. Gemide kamp atıyoruz. İki kişilik camsız kabin kişi başı iki yüz kırk euro. Biz üç kişiyiz. Uyku tulumunda uyuyarak yaptığımız kârı varın siz hesaplayın. Ki zaten sabaha kadar açık olan ışığı ve müziği saymazsak bu bizim için gayet standart bir durum. Kampçıyız sonuçta.
Hayatımızda ilk defa Adriyatik'te yol alan bir gemide uyku tulumunun içinde uyanıyoruz. Ya da tam olarak uyanamıyoruz. Restoranda bir kruvasana iki euro, bir kahveye üç buçuk euro verip kahvaltı yapıyoruz. Ve ben elime kamerayı alıp sizi de gemide tura çıkarıyorum. Haydi başlıyoruz. Restoran kısmını görmüştünüz zaten. Merdivenlere çıkalım bakalım yukarıda ne var. Dek sekizde kabinlerin olduğu alana geldim. Gece bu aradaki koltuklarda da birileri uyuyordu. Dek dokuzda da yine kabinler var. Dek ona gelince en tepedeki güverteye çıkmış oldum. Wow, burası çok güzel. Aşırı sert rüzgar var. İnşallah uçmam. Geminin arka tarafında tırlar görünüyor. Şimdi de ön tarafa geçiyorum. Geminin en tepesindeyim. Burada şu anda benden başka kimse yok ve bu manzarada yol alıyorum.
En üst katı mutlaka Uras'a da göstermeliyim. Geri iniyorum. Bu arada Deck yedide bu gördüğünüz numaralı koltuklar var. Numaralı koltukları kişi başı ilave beş euro ödeyerek satın alabilirsiniz ama koltuklar tam olarak yatmıyor. Deck on kadar olmasa da Deck yedinin güvertesinde de manzara gayet güzel. sekiz saatin sonunda kara göründü. Brindisi'ye vardık. Limana yanaşmak için hazırlıklar yapılıyor. Bu arada benim de gemide girmediğim yer kalmadı. Aracımızın olduğu Deck beş yine aşırı sıcak ve havasız. Tırlar çalışıyor, biz de arabada çıkmayı bekliyoruz. Oh, neyse ki çok uzun sürmedi. Ve karaya ayak bastık. Polis kontrolünden sonra limandan çıkıyoruz. Buongiorno İtalya. Yorucu ama çok keyifli bir yolculuğun ardından İtalya'da Brindisi'deyiz. Aracımızı limana yakın böyle yeşil güzel bir parka çektik. Kahvemizi yapıyoruz, kahvaltımızı yapıyoruz. Birazdan da yola çıkacak.
Kim?
<laughs> Bilmem.
<laughs> Biz mi çıkacağız acaba?
Bir daha.
Baştan alıyoruz, kes. Baştan.
Yorucu ama çok keyifli bir yolculuğun ardından İtalya'da Brindisi'deyiz. Aracımızı limana yakın böyle yeşil güzel bir parka çektik. Kahvemizi demliyoruz, kahvaltımızı yapıyoruz. Birazdan da yola çıkacağız. Yolun devamı bizim için de sürpriz olacak. Bakalım sonrasında İtalya'da bizi neler bekliyor hep birlikte göreceğiz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenilerinizi, yorumlarınızı lütfen eksik etmeyin. Abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşene dek. <laughs>
<laughs> Hoşçakalın. <laughs> Bye bye. Adaya veda ediyoruz sanırım.
Bir daha.
Sandviçim bitti ya.
Sana ben bir sandviç daha yapayım.
Ha tamam, ben idare ederim. <laughs> Kaç.